Azerbaycan Dışişleri Bakanı, Hocalı soykırımı için adalet bir gün yerini bulacak. Yunan vekilden on iki mil için ezber bozan sözler. Mısır'dan ders alalım. Cezayir Cumhurbaşkanı Tebbun, boyun eğmeyi kabul etmediğimiz için dört bir yandan hedef alınıyoruz. Cezayir ve iki ülkeden daha yirmi dört adet ANKA SİHA siparişi. Sözleşme imzalandı. Avrupa Dış İlişkiler Konseyi raporu. Türkiye, Çin ve Hindistan halkı Rusya'yı müttefik görüyor. Yeni dünya düzeni oluşuyor. Putin'den son dakika açıklamalar. Rusya, Türkiye, Suriye ve İran Dışişleri Bakanlarının dörtlü formatta görüşmesi gündemde. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Azar News'ın haberine göre Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Hocalı soykırımının otuz birinci yıl dönümünde attığı tweette adaletin bir gün yerini bulacağına inanıyoruz dedi. Ceyhun Bayramov, Hocalı'da Azerbaycanlara yönelik korkunç soykırımın üzerinden tam otuz bir yıl geçti. Ermenistan'ın toplu katliam, nefret ve ırk ayrımcılığı politika ve eylemlerine maruz kalan Hocalı soykırımı kurbanlarını derin bir üzüntüyle anıyoruz. Bir gün adaletin yerini bulacağına inanıyoruz. Hocalı için adalet diye yazdı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da otuz bir yıl önce Hocalı'da Azerbaycanlı kardeşlerimizin katledilmesini kınıyor ve şehitlerimizin anısını bir kez daha yad ediyoruz. Hocalı'da işlenen insanlık suçunu unutmadık, unutmayacağız şeklinde tweet attı. A B D'nin Azerbaycan Büyükelçiliği'nin de Twitter'dan yaptığı açıklamada katliam yerine öldürülenler demesi dikkat çekti. Açıklamada bugün Azerbaycanlıların acısını paylaşıyor ve bin dokuz yüz doksan iki yılında Hocalı'da öldürülenlerin ailelerine başsağlığı diliyoruz denildi. Yunanistan eski Dışişleri Bakanı ve İktidar Partisi Yeni Demokrasi Milletvekili Dora Bakoyanni, başta eski Genelkurmay Başkanı Apostolakis olmak üzere deprem fırsatçılığı yapan isimlere tepki gösterdi. Türkiye'nin deprem afeti yaşadığı bir dönemde adeta savaş çığırtkanlığı yapan ve Yunan karasularını on iki mile çıkarılması için genişletmenin tam zamanı yorumunda bulunanlara Yunan Meclisi içerisinden tepki geldi. Yunan televizyonunda konuşan Bakoyanni, Doğu Akdeniz ve Ege'de enerji kaynaklarının ortak kullanımı için Türkiye ile işbirliği yapılabileceğinden bahsetti. Bakoyanni, işbirliği tabu değil, benim tabularım yok. İsrail, Mısır, Kıbrıs, Yunanistan anlaşması var. Türkiye davet edildi. Şu anda krize neden olacak bir sorun yok. Aksine sorunların çoğu bir çözüm, işbirliğine dayalı bir çözüm bulabilir. Lübnan'ın İsrail'e işbirliği yapma şekli buna bir örnektir. Düşünün, savaş halinde ve bir yandan da işbirliği yapan iki ülke var, dedi. Tüm bölgenin daha geniş işbirliği için bence an meselesi değerlendirmesinde bulunan Bakoyanni, deniz alanlarına ilişkin her durum tamamen farklı. Yunanistan'dan farklı, Lübnan'dan farklı, Mısır'dan farklı. Mısır'ın belli bir noktaya kadar imza atmak istemesi tesadüf değil. Gerçekçi olalım. Mısır, Türkiye'nin olası tepkisini dikkate aldı ifadelerini kullandı. Bakoyanni, Yunan karasularının on iki mile çıkarılmasını da zamansız bulduğunu söyledi.
Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun, Cuma akşamı ülkesinin boyun eğmeyi kabul etmediği için dört bir yandan hedef alındığını söyledi. Cumhurbaşkanı Tebbun, Cezayir basınına verdiği röportajda Cezayir'in Madrid'in Fas yanlısı politikaları nedeniyle İspanya ile dostluk ve işbirliği anlaşmasını askıya almak zorunda kalmasından ötürü çok üzgün olduğunu belirtti. Cezayir'in özellikle İtalya ile ilişkileri güçlendirmeyi neden istediğine değinen Cumhurbaşkanı Tebbun, bazı Avrupa ülkeleri safça Cezayir'in özel bir koruma altında olduğunu düşünüyorlar. Ama Cezayir özgür ve İtalya ile ilişkileri güçlendirmesinin çıkarına olduğunu biliyor. Çünkü İtalya bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşadığımız en karanlık günlerde yanımızda olan tek ülkedir. Bize kötülük yapanlardan intikam almayı unutmadığımız gibi bize zerre kadar iyilik yapanları da asla unutmayız ifadelerini kullandı. Öte yandan sivil toplum kuruluşlarını eleştiren Cumhurbaşkanı Tebbun, S T K'ların her beş on yılda bir Cezayir'i istikrarsızlaştırma girişimleri olduğunu öne sürerek, S T K'ların çoğunun ajan olarak nitelendirdiği insanları savunan ülkelerin istihbarat servislerine bağlı olduğunu açıkladı. Tebbun, masum insanların gerçek mermilerle öldürüldüğü Filistin'de yaşanan katliamlar ifadesini kullanarak İsrail ordusunun son günlerde Filistinlilere karşı saldırılarına da değindi. Bazı Avrupa yetkilileri üstü kapalı bir şekilde eleştiren Cumhurbaşkanı Tebbun, yakın zamana kadar Avrupa'daki bazı yetkililer Cezayir'in onlara bağlı beşinci tabur tarafından yönetilebilmesi için bir geçiş aşamasından geçmesi gerektiğini söylüyordu ifadelerini kullandı. Cezayir'in boyun eğmeyi kabul etmediği için dört bir yandan hedef alındığını ve hedef alınmaya devam ettiğini söyleyen Tebbun, ülkesinin bir cennet olmasa da cehennem de olmadığını, halkının siyasi ve ekonomik güç olarak görülen ülkelerine güvenmesi gerektiğini ve Cezayir'in Afrika ülkeleri, Arap dünyası ve Akdeniz havzasında etkili bir ülke olduğunu da sözlerine ekledi. Öte yandan Cezayir'in Ukrayna'nın başkenti Kiev'deki büyükelçiliğini yeniden açacağını duyuran Tebbun, Dışişleri Bakanı ile dün görüştüm. Cezayir'in Kiev Büyükelçiliği'nin yeniden açılmasına karar verdik. Ukrayna ile ilişkilerimiz normal, Rusya ile ilişkilerimizin nasıl olduğunu da herkes biliyor, dedi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Anka silahlı insansız hava aracı SİHA, ihracat performansını sürdürüyor. Üç ülke daha Anka SİHA tedarik etmek için TUSAŞ'la sözleşme imzaladı. Böylelikle Anka ihraç edildiği bilinen ülke sayısı beşe yükseldi. Savunma Sanayi S T nokta com tarafından savunma kaynaklarından alınan bilgilere göre Endonezya, Çad ve Cezayir, TUSAŞ'tan Anka SİHA tedarik etmeye karar verdi. Endonezya on iki adet, Cezayir on adet ve Çad ise iki adet Anka SİHA siparişi verdi. TUSAŞ bu nedenle Anka üretim hattındaki kapasiteyi hızla artırıyor. Üç ülkenin yirmi dört adetlik Anka siparişinin toplam tutarının ise beş yüz milyon dolardan fazla olduğu tahmin ediliyor. Anka'nın ilk ihracat müşterisi iki bin yirmi yılı içerisinde Tunus olmuştu. Tunus Hava Kuvvetleri seksen milyon A B D doları bedelle üç adet Anka insansız hava aracı ve üç adet yer kontrol istasyonu tedarik etmişti. Anka için yurt dışından ikinci sipariş ise yine üç adet olmak üzere Kazakistan gelmişti. Kazakistan otuz adet daha Anka tedarik etmeyi ve bunları TUSAŞ desteğiyle yerli olarak üretmeyi planlıyor. Öte yandan Malezya Savunma Bakanı Hüseyin geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada TUSAŞ'tan Anka SİHA tedarik etmeye karar verdiklerini açıklamıştı. Malezya'nın ilk etapta üç ila dokuz adet Anka SİHA tedarik edeceği tahmin ediliyor. TUSAŞ, Anka üzerinden geliştirdiği Aksungur SİHA'nın ihracat faaliyetlerini de sürdürüyor. Şu ana kadar en az iki ülke Aksungur için sipariş verdi. Avrupa Dış İlişkiler Konseyi adlı düşünce kuruluşu tarafından yapılan çalışmada Fransa, Almanya ve Polonya'nın da aralarında bulunduğu dokuz Avrupa Birliği üyesi ülkeyle İngiltere ve A B D'nin yanı sıra Çin, Rusya, Hindistan ve Türkiye'de Ukrayna Savaşı'na dair görüşler araştırıldı. Sonuçlar kıtalar arasındaki gerilimi gösteriyor. Araştırmanın savaşa, demokrasiye ve küresel güç dengesine yönelik tutumlarda keskin coğrafi farklılıklar ortaya koyduğunu belirten uzmanlar, Rusya'nın operasyonlarının Batı sonrası bir dünya düzeninin ortaya çıkışına işaret eden tarihi bir dönüm noktası olabileceğini belirtti. E C F R direktörü ve geçen ay yapılan kamuoyu yoklamasına dayanan raporun yazarlarından Mark Leonard, Ukrayna Savaşı'nın oluşturduğu ikilem, Batı'nın daha önce hiç olmadığı kadar birlik içinde ama dünyada daha az etkili olmasıdır, dedi. Oxford Üniversitesi'nde Avrupa Çalışmaları Profesörü olan ve aynı zamanda çalışmada da görev alan Timothy Garton Ash ise bulguları son derece ayıltıcı olarak nitelendirdi. Ash, araştırmanın savaşın transatlantike birlik ve amaç kazandırdığını gösterdiğini söyledi. Ancak Ash, Batı'nın Çin, Hindistan ve Türkiye gibi geri kalan büyük güçleri ikna etmekte tamamen başarısız olduğunu belirtti. Buradan çıkarılacak dersin açık olduğunu vurgulayan Ash, dünyanın en büyük demokrasisi olarak Hindistan gibi ülkeleri gerçekten ikna edebilecek yeni bir anlatıya acilen ihtiyacımız var ifadesini kullandı. Anket, Batı'nın Rusya'ya bakışının son bir yıl içerisinde sertleştiğini gösterdi. İngiltere yüzde yetmiş yedi, A B D yüzde yetmiş bir ve dokuz Avrupa Birliği ülkesinde yüzde altmış beş büyük çoğunluk Rusya'yı ülkelerinin çatışma içinde olduğu bir düşman ya da rakip olarak görüyor. Ancak ankete katılan batılı olmayan ülkelerden gelen yanıtlar çok farklıydı. Örneğin Çin yüzde yetmiş altı, Hindistan yüzde yetmiş yedi ve Türkiye'de yüzde yetmiş üç çok sayıda insan Rusya'yı savaş öncesinden daha güçlü ya da öncesi kadar güçlü gördüklerini belirtti. Üç ülkede yapılan araştırmada katılımcılar Rusya'yı ülkelerinin stratejik bir müttefiki ve gerekli bir ortağı olarak görmektedirler. Benzer şekilde Çin'de yüzde kırk bir, Türkiye'de yüzde kırk sekiz ve Hindistan'da araştırmaya katılan yüzde elli dörtlük kesimse Ukrayna'nın toprak kaybetmesi anlamına gelse bile savaşın mümkün olan en kısa sürede sona ermesini istediklerini belirtti. Araştırmada Batı'nın amaçları konusunda da çok fazla şüphecilik var. Örneğin Çin ve Türkiye'de ankete katılanların dörtte birinden azı Batı'nın Ukrayna'yı güvenlik ya da demokrasiyi savunmak için desteklediğine inanıyor. Araştırmadaki en çarpıcı nokta ise artık tek kutuplu dünyanın sona erdiği fikri.
Batı dışındaki pek çok kişi A B D liderliğindeki liberal düzenin önümüzdeki on yıl içinde küresel hakimiyetini kaybedeceğini ve Batı'nın çok kutuplu dünyadan oluşan sistem içerisinde sadece kendince bir güç olarak kalacağını düşünüyor. Araştırmanın yazarları, Batı'daki pek çok insan yaklaşmakta olan uluslararası düzeni, Batı ile Doğu, demokrasi ile otoriterlik arasında soğuk savaş tipi iki kutupluluğun geri dönüşü olarak görüyor, dedi. Araştırmacılara göre Batı, Çin ve Rusya gibi düşmanlarla ve aynı zamanda Hindistan ve Türkiye gibi bağımsız güçlerle birlikte yaşamak zorunda kalacak. Araştırmacılar Türkiye ve Hindistan için süper güçlerin kaprislerine ve planlarına uyum sağlamaktan memnun değiller. Onlardan Batı'nın soğuk savaş sonrası solmakta olan düzeni savunma çabalarını desteklemelerini beklemek yerine yeni bir düzenin inşasında onlarla ortak olmaya hazır olmalıyız ifadelerini kullandı. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov, Rusya, Türkiye, Suriye ve İran Dışişleri Bakanlarının dörtlü formatta görüşmesinin gündemde olduğunu söyledi. Bogdanov, Rus devlet medyasına verdiği röportajda, gündemde Dışişleri Bakanlarının dörtlü formatta görüşmesinin organize edilmesi var diyerek hazırlıkların sürdüğünü sözlerine ekledi. Rusya, Türkiye ve Suriye Savunma Bakanları Aralık ayında Suriye krizini görüşmek üzere Moskova'da görüşmelerde bulundu. Öte yandan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, gazeteci Pavel Zarubin'e röportaj verdi. Batılı ülkelerle yaşadıkları gerilimi anlatan Putin, Batılı ülkelerin Sovyetler Birliği'nden sonra Rusya'yı yıkma amacı taşıdığını savunarak, Batı'nın tek bir amacı var. Eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni ve Rusya Federasyonu'nu dağıtmak, sonra Rusya'yı sözde medeni halklar ailesine kabul edebilirler. Ancak Batı önce Rusya'yı ayrı ayrı küçük parçalara ayırmaya, itip kalkmaya ve kendi kontrolü altına almaya çalışıyor, dedi. Batılı ülkelerin Rusya üzerindeki amaçlarını kağıda dahi döktüğünü söyleyen Putin, bu planlara müdahale edilmeseydi Rus milleti gibi bir etnik grubun bugünkü haliyle hayatta kalıp kalamayacağını bile bilemezdik. Geçtiğimiz günlerde askıya aldığı yeni stratejik silahların azaltılması anlaşmasına değinen Putin, bugünün şartlarında önde gelen tüm NATO ülkeleri asıl amaçlarının bizi stratejik bir yenilgiye uğratmak olduğunu ilan ederken bu şartlarda onların nükleer yeteneklerini nasıl görmezden gelebiliriz, dedi. NATO'nun resmi olarak yeni START anlaşmasına taraf olmadığını, bu anlaşmanın Washington ve Moskova arasında imzalandığını da belirten Putin, NATO'nun START üç anlaşmasına da dahil olmak istediğini hatırlattı. Batılı ülkelerin Ukrayna'ya gönderdiği silahlara dikkat çeken Putin, Ukrayna'ya on milyarlarca dolar değerinde silah tedarik ediyorlar. Bu ilişki sadece askeri teknik işbirliği değil, para almıyorlar, dedi. Putin, sonunda çok kutuplu bir dünya, uluslararası arenada herkese saygı, herkesin çıkarlarını gözetme mücadelesini savunan bir duruşun galip geleceğinden hiç şüphem yok ifadesini kullandı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.